Ee, Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen derslerimizde İngilizce giriş yaptık. Ee, cümle e, yapısına baktık İngilizce'deki. Ee, özne ve nesne zamirlerine baktık. Verb be ile basit cümleler nasıl kuruluyor onu inceledik. Ee, şimdi e, cümle kurmak için tabii ki kelime de bilmemiz gerekiyor. Gerekiyor. Ee, en çok kullanılan e, ve en çok bilmesi gereken kelimelerle önümüzdeki üç dört dersimizi bu şekilde geçeceğiz. E, bu dersimizde İngilizce'de günler, aylar e, ve sayılara bakacağız. <clears throat> Şimdi e, günlerden başlayalım. Monday, pazartesi. Bu ortadaki gördüğünüz sütun e, ay, günlerin ve ayların kısa yazımı. E, karşınıza çıkar, şaşırmayın e, bu şekilde. E, Monday, pazartesi. Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba. Thursday, perşembe. Friday, cuma. Saturday, cumartesi. Sunday, pazar. Aylara bakalım. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. December, Aralık. İngilizce'de günler ve aylar bu şekilde. Şimdi bir de sayılara göz atalım. E, Cardinal ve Ordinal numbers, e, yani e, sayıların normal hali bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört diye, bir de birinci, ikinci, üçüncü şeklinde C, C eki verilen hallerine bakacağız. E, sıfır, sıfır veya O diye okunur. E, ikinci iki şekli vardır. Genelde sıfır kullanılır. E, bir, one, e, first e, sayı ile birlikte yazılımı, e, yazı olarak e, sayısız yazılımı da first gördüğünüz gibi. E, bunlar e, İngilizce'de tarihi atarken e, kullanılır e, ve ayrıca işte atıyorum yarışta üçüncü oldun derken third, e, işte o, o şekilde sıralama belirtirken kullanılan e, sayı biçimi. iki, two, e, second, e, üç, three, third, dört, four, fourth, beş, five, fifth, altı, six, sixth, yedi, seven, seventh, sekiz, eight, eighth, dokuz, nine, ninth, on, ten, tenth, eleven, on bir, eleventh, on iki, twelve, twelfth, on üç, thirteen, thirteenth, fourteen, on dört, fourteenth, on dördüncü, fifteen, on beş, fifteenth, on altı, sixteen, sixteenth, on yedi, seventeen, seventeenth, on yedinci, on sekiz, eighteen, on sekizinci, eighteenth, on dokuz, nineteen, on dokuzuncu, nineteenth, yirmi, twenty, e, yirminci, twentieth. Şimdi gördüğünüz gibi, e, burada bir de yirmi bir var. twenty one, twenty first. Yani twenty two, e, yirmi iki olacak haliyle twenty three yirmi üç olacak. twenty'nin e, yanına bir, iki, üç, dört, beşi getirerek e, onu yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye söyleyeceğiz. E, sıralama belirtmek istiyorsak da twenty first, twenty second, twenty third şeklinde e, bunu türetebiliriz. E, şimdi okunuşa bir şey dikkatinizi çekeceğim. Gördüğünüz gibi mesela e, on üçte thirteen, fourteen, fifteen, on üç, on dört, on beş, yani teen'i uzatarak söylüyoruz. Fakat e, tam sayı e, rakamlarda yirmi, otuz, kırk, elli gibi e, twenty, thirty, forty, fifty uzatmıyoruz. Bu aradaki farkı yakalamamızı sağlıyor. E, thirty, thirtieth, otuzuncu, forty, fortieth, kırkıncı, fifty, elli demek, fiftieth, ellinci şeklinde gidiyor. Ee, yüzüncü, yüz, one hundred şeklinde okunuyor. Ee, hundred şeklinde yüzüncü olarak da söyleyebiliriz sıralama yaparken. one hundred one, yüz bir, one hundred two, one hundred three şeklinde yüz bir, yüz iki, yüz üç e, söyleyebiliriz. one hundred and one, yüz bir, one hundred and first dediğim zaman yüz birinci oluyor. Buraya second, e, third dersek yüz ikinci, yüz üçüncü şeklinde türetebiliriz bunu da. Peki büyük sayılar nasıl oluyor? bin, one thousand. E, iki bin, üç bin olsa three thousand, two thousand, five thousand şeklinde söylenebilir. Burada sadece bin olduğu için one thousand diyoruz. Birinci thousand, T H ekini alıyor. on binin ten thousand, gördüğünüz gibi ten ekledik, on bin oldu. Ee, yüz bin, one hundred, yüz one hundred'tı. Thousand ekliyoruz ve yüz bin oluyor. Bu hundred ile thousand biraz karıştırılabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. bir milyon derken nasıl diyeceğiz peki? one million, millionth, milyonuncu oluyor. one million. Peki bir milyar derken one billion şeklinde billion, milyar, million, milyon. Evet, e, sayılarımız da bu kadar. E, normal Cardinal ve ordinal numaralarımızı gördük. Dersimiz başımızda da İngilizce'deki günleri ve ayları gördük.